Daha sonra geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Ama Kaç yıl oldu efendim? 11 yıldan fazla oldu herhalde. 11 yıldan sonra ilk defa doğru. E Ali Samiye'ne geldiniz. Bugün de herhalde ilk defa Plora'ya gitmiştiniz. O da doğru. Evet. E, Okan'a bir destek vermek için gittim. Sayın başkan da nezaket gösterdi. O beni ağırladı. Bugün de maça davet etmişti. Geldim. En son Mali Kongre'de alınan karar neticesinde artık Galatasaray bazı şeyleri idrak ettiğini Yani şu zor günlerde birlik beraberlik gerektiğini Onlar da gösterdiler İnşallah bunlar tekerrür etmez Geldim ama yani Meğer sen Çok büyük huzur içindeymişsin. Bu ne stres ya, öldüm ben Yani bugün daha <laughs> mı Vallahi daha iyi <laughs> Bugünkü Bugünkü maç Hakikaten yani Geçtiğimiz maçlarda daha iyi oynuyordu Galatasaray. Bugün futbol olarak kötüydü. Hakemi de beğenmedim. İki takım daha bence iyi oynamadı ama iyi olan tek bir şey vardı. Tekrar benim açımdan galip gelmemiz. Galatasaray taraftarı ile bir arada olmak. İnşallah bu iki haftalık arada Galatasaray'a takımı hazırlamak için Okan Hoca'ya bir şey, zaman kazandırır. İnşallah daha iyi bir göreceğimizi ben ümit ediyorum. Çünkü o ışık var. Galatasaray'ı bugün kötü gördüğümüz ama ligde baktığınız zaman Galatasaray'ın birçok da şampiyonlukta rakipleri var. Galatasaray'ın şampiyonluk şansını yeni hocayla yeni futbolcularla nasıl değerlendiriyorsunuz? Artı Galatasaray'ın transferlerini bir değerlendirir misiniz? Yani ben bir genel değerlendirme olarak söyleyeyim. Yeni kurulan bir takımın 6-7 haftada ancak ne olup ne olmadığını ancak görebiliyorsun ama Galatasaray'ın bu sene transfer süresi de biraz uzun olduğu için takımın daha alınan oyuncularının çoğu takıma yeni adapte oluyor. Bu bir iki haftadan sonra ortaya konacak olan futbola baktığımız vakit bir yorum yapabilirim ama bu yeni kurulan takımın şu anda lider olması, az kayıpla bu süreyi geçmesi bence başarı. Bundan sonrasında daha iyi olacağını düşünüyorum. Tabii şampiyonluk Galatasaray'ın her zaman hedefidir. Bunu da ilerleyen günlerde daha net görebileceğiz. Başkanım Galatasaray'ın efsane isimlerindensiniz. 11 yıldır gelmedim dediniz. Bugünkü gelişiniz bir kırgınlığın, küskünlüğün bitişi anlamına da geliyor sanıyorum. Bundan sonra Galatasaray'a hizmetiniz olacak mı? Ne şekilde olacak? Yeniden bir yönetim gibi bir görev almayı düşünün. Yok yeniden yönetim değil ama ben e, Dursun Başkan'la da konuştum. Benim üstüme düşen bir şey varsa, Galatasaray'a faydalı olabileceğim bir şey varsa ki var, o da inanıyor. o konularda yardımcı olacağım sözünü verdim. Zaman zaman da bir araya gelip görüşüyoruz. Galatasaray'ın projeleriyle ilgili olarak. Adnan Bey çok güzel bir soru sordu. Projelerle ilgili dediniz. Galatasaray'da bir projelik bir Florya var. Artı yeni yapılacak idman sahaları var ve siz ve Erdem Bey de inşaat sektörünün önde gelen insanlarısınız. Bunlarla ilgili bir çalışmadan mı bahsediyorsunuz? Bu bir tanesi yani gayrimenkullerle ilgili konu bir tanesi başka konular da var. Biraz geliştikten sonra onu kamuoyuyla paylaşabiliriz. Şu anda e, özellikle bu gayrimenkullerle, florya ile ve yeni yapılacak olan antrenman sahasıyla, kamp testiyle ilgili çalışmalar var. E, yani Dursun Bey de neticede otel sektöründen olduğu için zaman zaman benden görüşler, yardımlar istiyor. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum yapmaya da devam edeceğim. Ama bugün geldiğim için de çok mutlu oldum. Fakat bu stresi unutmuştum hakikaten. Bunun yani hazmetmesi biraz, biraz say adamı öldürün ablam Valla ben bugün öldüm yani. Yine görecek miyiz sizi başkanım maçlarda? İnşallah başlığında. tekrar geleceğim artık. Sezonu açtım da 11 sene sonra diyelim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi, ederim. Akşamlar. İyi akşamlar. Sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun.